Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün sizlerle beraber Dream League Soccer iki bin on dokuzda iki bin yirmi üç Trabzonspor yaması ile karşınızdayım. Bakın ise hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşıp da bize destek olabilirsiniz. Bu arada bu tek Trabzon olmayacak. Bugün içerisinde Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray bunların hepsi bugün kanalda yayında olacaktır. Bunun bilgisini vereyim. Yani bir tek Trabzonspor olmayacak. Dört büyüklerin dördü de kanalda yaması mevcuttur. Trabzonspor'un yaması bir Eylül'de çıktı. Yani Maxi Gomez gelecekti galiba. Geldi mi gelmedi mi bilmiyorum Trabzonspor'a. Geldiyse eğer o belki takımda olmayabilir. Hep beraber sizlerle beraber göz atacağız şimdi e, gördüğünüz gibi. Bu arada eğer sizde oyun kuruluysa sadece data dosyasını almanız yeterlidir. Data dosyasını attığı zaman tabi seviyeniz varsa data dosyasındaki seviyenizin D L S bilmem ne klasörünün kopyasını almanızı tavsiye ederim. Yoksa seviyeniz gidebilir. Şimdi kariyere girdiğimiz zaman, takıma geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi ileri uçta Cornelius var ama <laughs> bir şey diyeceğim, ben standart modda indirdim ama gördüğünüz gibi şut, kafa ve güç yüz yani. Galiba bunun standart normal gücü seksen altılık olduğu için ona getirmeye çalıştıkları için böyle bir şey olmuş ama yüzlük kadroyu kursanız da fark etmeyecek gibi galiba. Yani bu oyuncu Cornelius'a fena şutlar çekebilmeniz lazım. Abdülkadir Ömür gördüğünüz gibi bu şekilde doksanlık hacı. Abdülkadir Ömür doksanlık mı ya? Ronaldo bile <laughs> doksanlık. Bence bu işte bir hata var kardeş. Normal modda indirdik ama bu e, galiba oluşturma kartlar olabilir. Onu da söyleyeyim. Bu da gördüğünüz gibi bu şekilde. Edin Visca gördüğünüz gibi Edin Visca da bu şekilde doksanlık yani bir gariplik var. Hamşik seksen dörtlük e, gördüğünüz gibi. D M'de Dorukhan Toköz doksan ikilik, e, çok enteresan yani gelin şuraya. Ronaldo, Messi onlara bakın. Yani Messi doksan ikilik, Ronaldo nerede? doksan birlik. Bu arada Maxi Gomez geldiyse buradan Maxi Gomez'i aratarak bulup e, transfer edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yetmiş dokuzluk burada Maxi Gomez. Gördüğünüz gibi standart oyuncu bak böyle. Elle teker teker hepsini ayarlayabilseydik daha güzel olurdu. O zaman oyuncunun standart güçleri olurdu ama galiba bunlar yama yapımcıları yama yaparken bazı şeyleri biraz abartmış yani. Yani yüzük kadro olmuş resmen. Yani bu görüyorsunuz Hüseyin Türkmen doksan sekizlik, Ronaldo'dan Messi'den Hugo. Yani ben normal de indirmiştim bunu. Keşke böyle olmasaydı. O, oluşturma oyuncu da olabilir galiba. Larsen, Uğurcan Çakır yani. <laughs> Yani o kadar oyuncunun içerisinde Uğurcan Çakır galiba orijinal kart. Çünkü görüyorsunuz e, standart güçlerine kalmış. Uğurcan'a biraz dokunsalarmış iyiymiş yani. Oyuncu gelişimi diye buradan gördüğünüz gibi Uğurcan Çakır'ı e, gördüğünüz gibi biraz geliştirebiliyorsunuz. Kaleci özelliklerine bastığım zaman Uğurcan Çakır biraz gelişti gördüğünüz gibi. Hatta biraz daha geliştirelim. Online maç atmayacağım. Geliştirmeme de gerek yok açıkçası. Yedeklerde Eren Elmalı'yı bir dakika Facecam'den dolayı belki göremeyebilmişsinizdir, görememişsinizdir. Bu şekilde Eren Elmalı'yı da şöyle Facecam'i kapatarak da göstermiş olayım. Facecam'i geri açayım. Şimdi gördüğünüz gibi yedekler bu şekilde ee, görüyorsunuz. Ee, Yunus Mallı. Bu arada şey de geliyor galiba. Dilimin ucunda ama oyuncunun ismi aklıma gelmiyor ya. Şu an çıldıracağım. Ee, Doğukan gördüğünüz gibi bu şekilde. Bakasetas, e, Berat Özdemir. Gördüğünüz gibi Salih Kavrazlı. Koita. seksen yedilik Koita. Enis Destan.
Ee, Emrah, Emre, Emrehan Gedikli. Ondan sonra e, Can Genç, Batuhan Kör, Yusuf Erdoğan. E, bu isim çok enteresan. Bazı isimleri çok değişik. İsmail Köybaşı. Kardeş bu İsmail yaşlı değil miydi? Emin olamadım. Köybaşıları karıştırmayalım. Ya da e, şeyle Er-, Erce kardeşler. Neredeyse şeyden <laughs> iyi gibi gözüküyor. Perez, Perez bakın, aa, hız hızlama fenaymış. Ee, burada neredeyse defans Ahmet Can Kaplan. Fena hız, fena. Siopis. Siopis burada. Bir de bu orijinal kart olabilir. Bakın Gervinho. Bir tek yani arada çok nadir ya orijinal kartlar. Yüksek yüksek basılmış galiba. Bunların çoğu oluşturma gibi geldi bana açıkçası. Evet, bir maç yapalım. Gördüğünüz gibi logo, formalar da bu şekilde. Formayı düzenle dediğimiz zaman e, görüyorsunuz ev sahibi forması, deplasman forması. Üçüncü forma yok galiba. Üçüncü formada da aynı forma gözüktü. Şuna çarpıya tamam iptalde. Logo da falan eklenmiş galiba. Evet. Stadyum bu şekilde. Evet. otuz sekiz binlik gerçek kapasite mi olabilir? Ama biz oyunda oynayacaksak yükseltmemiz gerekiyor. Tabii ki de seri yapacaksanız bununla ilgili. Şimdi karşımızda bir değişik takım var. Bir V S atan ben emülatör üzerinde Gamepad ile oynayacağım. Bakalım Gamepad'le ne kadar başarılı oynayabileceğim.
Asking, will we see an upset here today?
Ve oyuncu yüzlerine dokunmayan bu şekilde oyuncu yüzlerini de görelim.
Well, let's see how the teams line up today.
Diyecektim ama gitti rakibin şey yaptı ya.
This then how the home team is lining up. So, Rob, which way will this game go?
Ya niye böyle? Dokununca da hep gidiyor ya. Rakibi gösterdi, bizimkileri göstermedi. Yeniden oynat çıkarsa o zaman ya da gol atınca ama. Hadi bakalım. Pas Abdülkadir Ömür. Ver bakalım. Çok kısa basıyorum be.
Well timed and good defending.
Alamadık. Enteresan. Hadi koş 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 koş. Güzel. Edin Visca.
Oh, well timed.
Tököz. Verdi pası Abdülkadir Ömür. Şimdi verdim pası Cornelius.
It's with the shot clock, his first goal of the
Cornelius. Mükemmel. Cornelius.
He'll be delighted with that. His first goal for this team.
Şimdi burada çok güzel bir gol attık.
Here's a replay of that great goal.
Cornelius ile Cornelius'u yakından bir görelim bakalım nasılmış. Şimdi yeniden oynat diyelim. Burada şimdi durduralım. Şimdi en geriye saralım. En geride top kimdeydi? Burada köşede e, ismini e, yakınlaşınca göreceğiz. Burada gördüğünüz gibi Edin Visca var. Edin Visca'ya ne kadar benzemiş e, şu şekilde görebilirsiniz. Formaları falan güzel olmuş. Onlar zaten formalar e, yapıl yani forma kolay zaten de. E, önemli olan oyuncu tipleri. Onun oyuncu tipleri zaten standart tipte olabilir yani onu söyleyeyim. Ama Hamşik'i biraz sonra görü denk gelirse Hamşik'te, Hamşik'te göreceğiz zaten. Şu şekilde. Diğer oyuncu kimmiş? <laughs> Tam kötü pozisyonunda durdurdum. Dorukhan Tököz. Ha, belli bir şeyden sonra dönmüyor mu dostum? Yakından ya bu oyunun da e, tam net topa odaklandığı için oluyor galiba. Dorukhan da bu şekilde.
Abdülkadir Ömür. Abdülkadir Ömür de bu şekilde gördüğünüz gibi. Biraz Selçuk İnan havası aldım ha Abdülkadir'de. Saç hani e, Selçuk İnan da bu şekilde bandana takıp bu şekilde saç stili var diye sadece e, sakaldan yırtıyor gibi diye düşünebiliriz. Şimdi pas verdiği oyuncuya doğru top gitsin. Şimdi gördüğünüz gibi bu da Cornelius. Görüyorsunuz bu şekilde. Şöyle önüne gelelim. Evet, oyuncu bu şekilde. Şutunu da bir çeksin bakalım bir. Oo, çok güzel köşeye atmışım ha gamepad'de. Var ya, bir alışırsam bu gamepad'le fena oynayacağımı düşünüyorum.
And the crowd are well behind their team now they've got their goal.
Mobilden daha iyi oynuyorum.
We're back underway.
Mobilde çünkü çok iyi oynayamıyorum. Gamepad'de çok iyi oynadığımı fark ediyorum.
Great skill from this player.
Köşelere iyi atıyorum.
He's unstoppable with the ball.
Geçen Ayaz'la V S atladık.
And he shoots.
V S'lerde böyle atamıyordum. Bakın köşeye doğru iyi atıyorum.
He's almost celebrating. So unlucky.
Hep kaleci tutuyordu ya da bir şeyler oluyordu.
Let's have a look at that one again.
Evet, Hamşik'e top geldi mi? Hamşik bir dakika. Hamşik'i burada bir yerde görür gibi olduk. Bakın Hamşik şurada. Ee, Hamşik'e zoomlayamıyoruz çünkü top onda değil. Bir dakika, geri sağ. Hamşik'in dibinden top geçtiği için ona zoomlarız. Gördüğünüz gibi Hamşik bu şekilde. Hamşik bayağı genç bir oyuncu gibi duruyor ha. Bakın Hamşik'in saç stili ee, uyuyor bari. Ama yüz tipi uyumuyor gördüğünüz gibi. Tabi yüz tipleri uymamış yani. Saç stili uyuk. Yani oyuncu yüz tiplerine pek bakmaya gerek yok. Yani oyunumuzu oynayalım, bir maç yapalım.
Well, great conditions today. The sun is out and the fans really are in good spirits in this match.
Ondan sonra videomuzu bitirelim. Bugün daha öbür takımlar da var.
Cleared forward by the goalkeeper.
Evet, analog da gördüğünüz gibi analogu göremiyorsunuz.
Defender there, back on the ball.
Bir saniye. Analog da bu şekilde gördüğünüz gibi biraz analogu görelim.
He showed a bit too much to the opposition there.
Eren Elmalı. Eren, Eren hadi bakalım.
Quality defending there.
Hamşik. Verdi pası Abdülkadir Ömür. Abdülkadir Ömür. Şimdi aradan pası.
This player is taking on the opposition.
Hadi bakalım, ara pası yok ama.
Striker's ball.
Hadi. Şimdi Cornelius.
Pulls the trigger. Confident goalkeeping there.
Kaleci aldı. D-pad'i görüyorsunuz bu şekilde. Enteresan bir şey olmuş yani. Çerçeve ortasında logo oynasa daha güzel olabilirdi ama bilmiyorum, ortaya değişik bir şey yapmışlar yani.
He dribbles the ball forward. Oh, determined challenge there.
Bence keş, yani çerçeve olacaktı yuvarlak e, ve ortası boş olacaktı. Daha güzel oldu.
And shake.
E, sadece logonun böyle sağ sol oynaması güzel de. Bilmiyorum yani, biraz ortadaki koca çemberi hoşuma gitmedi.
Got the ball at his feet.
Minik bir e, facecam çemberi gibi oluyor ya.
Oh, a chance now to defence into attack.
Ortasından biz oluyoruz ya, o şekilde olsa, çerçeve olsa daha iyiydi yani, öyle söyleyeyim.
Oh, he did really well there.
Dorukhan.
That's a bit cynical, really.
Free kick. Hadi bakalım.
It's going to be a free kick.
Facecam'imi geri açayım bari. Şimdi free kickler bundan yavaş mı basıyorduk, az mı basıyorduk? Değişik bir adam içine girmiş.
To be making the goalkeeper work from here.
Şimdi Ee, bu oyunda sert miydi yavaş mıydı emin değilim ama bir atalım bakalım. Aa, biraz daha basmamız lazımmış.
Hamsik, and he's given possession.
Hamşik, Hamşik.
It's Hamsik. That chance has gone. He should be hitting the target.
Hadi be. Kıl payı gidiyor dışarı ya.
Let's see that one again.
Şimdi oyunlar sürekli değiştiği için e, emin olamıyorum işte.
Forward from the keeper.
Az mıydı çok muydu? D L S'de az basman gerekiyordu galiba yirmi üçte. Bir de Gamepad'le o. Hadi bakalım.
This player is taking on the opposition.
Topu almada bir sorun var gibi ya bu oyunun. Umarım yirmi üçte bu sorunlar düzelir. Bak adamın dibinde gezdim değil mi, görüyorsunuz.
Good possession.
<laughs> Bak önünden geçiyorum.
Can he finish it? Shoots! And that well wide.
D S on dokuzda bayağı sorunlar varmış ha. yirmide, yirmi üçte bu kadar yok da yirmi üçte transfer listesinin olmaması kötü yani.
Let's see that one again. Keeper plays it short there.
Bunu online'da böyle paslar vermeyin. Ayva yersiniz sonra.
The defender's back on the ball.
Şimdi hızlı bir kontra atak.
Passed inside. Striker's ball.
Cornelius gidemedik be.
What a well-timed tackle, Jones. It's half-time and a chance for the managers to do their work.
Gamepad'de berbat oynuyorum. Evet. İlk yarı bu şekilde bitti. Bakalım ikinci yarı neler olacak. Şöyle bir bakıyorum. Hadi bakalım Abdülkadir Ömür.
They're ahead. That can change.
Geri Hamşik'e dön.
Hamsik.
Hadi bakalım. Hadi bakalım Hamşik.
It's Hamsik. He got good hands behind that.
Ve kaleci be. Köşeyi tuttursak çok güzeldi.
Oh, I'm looking forward to seeing that great save again.
Hamşik'le güzel bir şut çektik. Şimdi ortamız gelecek. Ortayı şöyle bir basalım. Orta Larsen vurdu.
Gets the header in. Oh, he heads wide.
Boyd orada. Gol vuruşu mu?
No cards from the referee today.
Nasıl ya?
Cleared forward by the goalkeeper.
Şimdi hadi bakalım vur kafayı. Edin Visca. Olmadı be.
Taylor.
Şimdi topu aldım, güzel.
Ah, well timed.
Bir orta denemesi yapalım. Ortalar bakalım nasıldı bu oyunda. Şimdi orta. Hadi be. Boyd'a neye denk geliyorum? Bir orta daha. Abandım ne varsa.
And that's into the box.
Cornelius içeride.
Heading towards goal.
Kafa vuruşu geldi, gol gelmedi.
Good link-up play.
Thomas'ta top. Thomas'tan o bize bize bakkala gönderdin. Hamşik.
Great chance. They're going for goal.
Şimdi pas ver. Cornelius. Cornelius. Yamulttum. Tamam yine orta yaparım. Edin Visca ortası.
Defender could be in trouble here. The shot's on, and he hits it.
Abdülkadir Ömür. Göğüs kontrol direkt. Böyle bir şey olamaz.
Oh, it's hit the post.
Abdülkadir. Abdülkadir ve gol.
What a finish.
İşte bu.
His first goal of the season, I'm sure many more to come.
Abdülkadir Ömür atıyor.
Let's see that one again.
Burada direğe takıldık. Yani böyle bir şey ayarlama olamaz be. Direkleri vuruyoruz resmen. Köşeden topu ağlarla buluşturduk. Güzel. iki sıfır dakika altmış yedi. Mobilde oynasam daha farklı da gollere giderdi yani.
two nil now. Passed well.
Daha farklı farka giderdi.
He showed a bit too much to the opposition there.
Ben Gamepad'e alışmaya çalışıyorum. Cornelius, Cornelius, Cornelius ve gol yetmişte.
Great goal.
Böyle geldin mi zaten affetmemen lazım.
There's even some applause from the opponent's fans.
Yani çok güzel açıkla geldin.
It's a world-class finish. What else can you say?
Bu şekilde Cornelius ile topu ağlarla buluşturuyoruz.
Oh, we need to see that goal again.
Umarım öbüründe de A P K Data kurmam ya dört büyüklerin. E, çünkü e, logo ha, bilmiyorum ya, bir deneyeceğim.
And we're back underway here.
Datayı kurunca bakalım e, gelecek mi hepsi.
Jones.
Gelirse çok iyi olur.
Oh, he did really well there.
Çünkü mod olarak kurmak istemiyorum. Mod olarak teker teker hepsini indirmek çok vakit alır.
Great footwork there. Good
Hadi bakalım Hamşik, Hamşik, Hamşik.
It's Hamsik.
Nasıl ya?
Goodness me, that was close. Well, let's take another look at that.
Bir izleyelim tekrarını. Gol kaçırma rekoru kuruyoruz. Ya köşeden atmaya çalışıyorum da. Ya direğin dibinden gitmiş ya. Bir dakika, ben buraya girdim kazara. Çık.
They keep hammering the opposition in search of more goals.
Yani direğin dibinden kıl payı kaçırıyoruz. Hadi bakalım.
Forward from the keeper.
Attığın topu güzel. Kafayla indir. Cornelius.
Get it back inside.
Cornelius şimdi koşan Abdülkadir Ömür'ü gördü. Ömür koşuyor. Ömür yardır. Ömür.
What an opportunity!
Ömür atıyor işte bu.
Teammates swarming, rightly so.
seksen birde Abdülkadir Ömür.
Great stuff. Let's take a closer look at that goal now.
Ömür atıyor dedim ama şut atıyordu aslında. Gol oldu. Burada Abdülkadir Ömür çok güzel bir şekilde köşeye gönderiyor. Hadi bakalım.
Let's see what difference the change makes.
Oyuncu değişikliği yapıyor rakip. Gerek yok ya oyuncu değişikliklerine.
It's now four nil.
Şimdi Burki. Önünden bakkala indik. Evet Eren.
Oh, determined challenge there.
Bir dakika, gamepad kayboldu.
And with the defender now.
Yoksa geriye neye pas atayım? Şimdi hadi bakalım. Ver pası Hamşik.
Hamsik.
Hamşik bir orta kaldır. Cornelius. Cornelius! İşte bu be.
Literally no stopping him today.
Bu sefer dışarı gitmiyor.
He's got his hat-trick.
Cornelius hat-trick yapıyor bu arada.
Let's see that one again.
Bakın ortayı burada Hamşik bir kaldırdı. Cornelius top kontrol ve köşeye gönderiyor çok güzel bir şekilde. Dakika seksen sekiz, beş sıfır oldu.
It's just one after the other. With this lead, the manager will be ecstatic.
Bakalım altı gelir mi? Güzel, topu söktük aldık. Hadi bakalım. Edin Visca. Şu çalım hareketleri denemeyeceğim.
This player is taking on the opposite.
Çünkü altı için mücadele.
Does the keeper, the keeper, keeper stopped that one.
Hadi be, korner. Orada çalım hareketi denedim ama olmadı.
Visuals indicated one minute stoppage time.
Gamepad'e e, sağ analogu ayarladım ama bazen garip garip hareketler yapabiliyor.
And the manager's making a change here.
Hadi bakalım şu kornerden gol gelsin.
And that one swung into the box.
Orta. Cornelius orada. Edin Visca. Yok, yine korner. Şu şekilde. Bir ortamızı daha yapalım.
And that's into the box.
Hadi ben Edin Visca.
Oh, it's a clear chance.
Olmadı. Cornelius.
And he hits it.
Cornelius.
No messing about there. Clean finish.
İşte bu.
Well, let's have a look at that one again.
Burada ortamızı yaptık. Edin Visca vurdu. Defanstan döndü. Bir an Cornelius önünde kalacağını hiç beklemiyordum açıkçası. Orada bir sürpriz oldu yani. Burada gördüğünüz gibi önde kalınca da gol attık yani.
Tactical change here then.
Evet, çalım hareketlerini denemedik ama o önemli değil zaten, biliyorsunuz çalım hareketi yukarı aşağı sağa sol hareketlerinde çalım hareketleri var.
Referee hits again, and the referee blows for full time. They progress through to the next stage of the competition.
Onu denemeye gerek yok.
I think they've got the right man on the left.
Cornelius maçın adamı oluyor.
He put in more than a hundred percent.
Adam dört tane gol attı artık yani. altı sıfır kazanıyoruz. Bakalım diğer takımlarla ne yapabileceğiz. E, Cornelius'un da şutu yüzmüş yani. Kaleyi tutturduk mu da affetmeyecek bir özellikte. Ee, sadece pozisyonu iyi denk getirebilmek lazım. Şutu iyi çekebilmek lazım. Evet, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki modlarda arka arkaya atmaya çalışacağım. Bu arada kanalımızı izlerseniz hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşıp da bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.